gelecek hazırsanız o zaman benim çelim. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuz başladı ve başlıyoruz. Evet ne oldu bu? Bu yeni çıkmış var ne bu? Buna oy verdim ben? ama player demişler. Ben de player oy verdim. Herkes player oy versin. Evet player seçildi. Birimiz e, seçilecek. Çıkıyorum o sırada. Ben seçilmek istemiyorum çünkü seçilmiş mi? Neyse ama seçilsem de bir Ama seçilmedi. Çok heyecanlıyım. Evet şimdi güzel. Şimdi geldik. Arkadaşlar bu bölüm çok basit ama duyduğum kadarıyla şu andan itibaren yeni güncellere gelmiş yani öyle konuşuyor Daha bir gün uyanmasına bayağı var. Bu arada çoktan oynamaya başlamış herkes. Yeşil anahtar. Ooo yeşil anahtarın çoktan açılması gerekiyordu. Bir saniye. Aa şu şey. Bahçenin anahtarı. Ya bahçe. Bir yandı. Allah. E, o zaman ne Ya buradan gidelim <laughs> ya ya bir gün karşıma çıkarsa ne yapacağım? Hiç düşünürler mi acaba bunu? <laughs> Canım yabancılar. Aaa! <laughs> Anahtar şu lambayı. Gerçekten bu arada. Evet korkuyorum karşıma çıkarsa eğer o kötü arada kapan çıkarsa kapanı görelim bir gire de nerede şu an gittin tabi ne saydım o oh, bir <laughs> Allah o oh, galiba <laughs> çabuk arkadaşım çabuk gel niye suratıma kapı kapatıyorsun ya oh, o... ah bu yarattırı lazımsız seni kapatayım. Ah hayır, hayır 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 lütfen lütfen dedim Allah ne oldu hayır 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 hayır, hayır, hayır. kaldım. <laughs> gelme Pikicu. Gel. İyi, iyi kaba. Oha, hani ara geldi? <laughs> korktum, korktum. Hayır, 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 hayır. <laughs> Ya yani burada da yakalanırsa yok artık diyeceğim gerçekten. Şimdi bütün işlem hatları orada. Nereye bıraktın? Buradaydı. Almışlar. Beni bırakmıştım işte. Ay Piki de beni buldu kovalayacak ya gerçekten. Hem de şimdi birini bulamadım Piki'den. Şimdi şuraya geleceğim sıkıştıracak mı? Bilmiyorum ya. Kırmızıyı alayım. Nerede? Birini öldürdü şu anda Pigi. Evet arkadaşlar. Bu arada istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Ya ekran çok karanlık göremiyorum ama. Peki buradaysa var ya yandık alıştırmış. Açmıyor. Niye açmadı? Az önce sarı markayı gördüm. Oh. Bir yere kafa atıldı ama. Ne oldu? Ne Neden çocuk öldü? Allah Allah. Ay. Şu yeşil anahtar, mor anahtar işte bir şeyler lazım. Yeşil aldım. Güzel. <laughs> ay. Pili mi gidiyor? Ay. Eyvah eyvah eyvah. ay ay pili can. Pili can. Aa, aa. Ay oğlum. Benim kırmızı anahtarım orada kalmış. Evet, hadi bakalım. Şimdi kapanlara dikkat ederek dikkatli bir şekilde şu kırmızı anahtarı alıyorum. Güzel. Hadi. Yakalanmayın lütfen. Allah hayır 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 hayır. Ya arkadaşlar ya gerçekten tam açacaktım ama. Evet. Kaç kişi var? 1, bir kişi kalmış. Hadi bunu da öldürünce devam ediyoruz. Hayalet tuz toz. Ve çok kötü ses çıkıyor ya. Bu arada bir şey vardı. Bölüm bir bölüm 2 yani seçebiliyorduk iki arasında. Artık yok sanırım. Evet dört tane kişi varmış. Sahte mi acaba ya? Peki. Değişmiş mi yoksa? Eğer güncelleme gelip de gerçek bir yol değiştirsin olmuş bence. Eski hali daha güzeldi. Evet şimdi. Ve şimdi hangisini oy verelim? Lütfen biri oy vermeyin. Şuna verelim. Ben buna çok yapamıyorum. Galeriye verebiliriz. Hastaneye de verebiliriz. Karnaval verelim ya. Karnaval güzel arkadaşlar. Şunu vereceğim şuna. Ya Karneval'a vermeyecek miyiz? Kararımı değiştirmiştim ama olsun. Aa bu ne? Bu yeni gelmiş. Bunu seçtim. Tak. Ne oluyor acaba? Bilmiyorum ne anlama geldi ama bunu seçtim. 2 oy tak da, 3 oy tak da, 1 oy da traktir da. 4 oy olmuştu. Evet tak seçildi. Ne demek bilmiyorum arkadaşlar. Çok oluyor alıyor evet. arkadaşlar burada çok kötü yakalanıyorum ben ama yine de bu sefer yakalar ama. ama ee, geliyorum oraya geliyorum ya. Tamam. Şu bilginin tam olarak gerçek hikayesini bilmiyorum çünkü hiç izlemedim yani bilmiyorum. <laughs> ee, i̇zle izlersen biliyorum ama bir yerde izlemiştim ama unuttum yani. <laughs> Al mane anahtar mavi kapmayın lan Benim o anahtar Aldım valla aldım Nasıl bunu yanıyor peki Bilmiyorum ama Zaten uzun zamandır oynamıyorum Şöyle şöyle geçeyim mi Peki uyandı Dırırım Dım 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 Dırırım Şimdi şöyle Buradan geçin ya bir şey diyeyim mi? En rahat kurtulduğum yer burası oluyor. Yani. Anladın Bu nerede? Bir dakika Ne? Şu an onlar ama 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 yok artık ama yani Ayıp yani Kardeşim siz nasılsınız? Köpek nasılsınız? Yok, hayaletler ay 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 Yok yok gelmeyin ya. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ayıp ya. Ayıp. Hayır. Aa. Kardeşim edin ya. <laughs> Kimse yok var ya. Geliyor bunlar valla. Üç kişi de. Aa dört kişi oldular. İmdat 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 imdat. Aa kaç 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 kaç. Aç şurayı bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Açıl. Açıl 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 açıl. <laughs> Kırmızı anahtar nereye açıyor? Arkadaşım neden tek kaldım ben şu anda? saçma tek kaldım. Saçma bir şekilde tek kaldım. İmdat imdat imdat. Çabuk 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 çabuk. Çık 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 çık. Allah Allah Allah. Bunu alalım. Ama gelmeyin ama ya. Öf. Gelmeyin. Kardeşim bir kişi bile yok mu burada? Onu alman gerekiyor. Şimdi tahtayı bulmam lazım. Acaba tahtayı nasıl bulacağım? Al turuncu lahtar. Kim bırakmış bunu buraya? Kırmızı anahtar artık işime yaramaz ne olsa. Ama turuncu lazımdı. Evet bunlar gitgide çoğalıyor gerçekten. Şu anda var ya. Alt kişi birden peşimde. Yani. <laughs> ya arkadaşım bir tek ben mi varım cidden? Kimse yok. birini bulsam yani. Aa bir dakika. Turuncu anahtarı kullanmışlar sanırım ama. Ben bir şeyi unuttum.